Afet Hanım, lütfen rahatınıza bakın. Buyurun. Buyurun efendim. Lütfen rahat edin. Ben şimdi size bir yorgunluk kahvesi yapıyorum. Sonra beraber karşılıklı içeriz.
Zahmet olmasın.
Ne zahmeti efendim. Benim için bir zevk, zevk. Hem hazır bizimkilerdekileri toparlıyorlar. Biz de şöyle karşılıklı...
İyi olur.
Hemen geliyorum.
Tamam, bir yere gitmiyorum.
Ya.
Her yerde seni arıyorum Matmazel ya.
E, ne oldu küçük bey?
Allah ablamlar oldu. Altan abiyle Afet abla mutfakta yalnız. İşte böyle baş başa kaldık, ne güzel oldu. Beraberiz falan derken yani.
E, ne demek istediğini anlamadım ben.
Yani demek istiyorum ki mercimeğin fırına verilmesine az kaldı.
Afet'le birlikte mutfakta mercimek yemeği mi yapıyorlar? Asuman duymasın.
He he, mercimek yapıyorlar. Sen git kendini gözünle gör.
Ben şimdi sorarım onlara.
Şimdi yandık kıl kuyruk.
Büyük annem öğretti bu sanatı bana. Bakayım. Yaşam çizginiz. Elleriniz yumuşacık.
Çok teşekkür ederim. Sizinkiler de sıcacık.
Ateşten diyor o, ateşten. Ateş başınıza vurmuş sizin.
Matmazel.
He.
Ee, ben şey, işim bitmişti de kahve içiyorduk.
Evet doğru. Sizin işiniz sonsuza kadar bitti.
Sonsuza kadar mı?
Evet. Can Bey çok iyi durumda. Bundan sonra egzersizlerini ben ve siz hep beraber biz yaptıracağız. Yani Afet Hanım yardımlarınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ee, nasıl ama e, Afet Hanım kahvenizi bitirmediniz.
Aa Afet Hanım, ay bu bir trafiğe kalacak. Lütfen bırakınız mı?
Evet, ee, size iyi günler.
İyi günler.
Ee, bir dakika Afet Hanım, e, lütfen Afet Hanım bir dakika lütfen.
Ay sen nereye? Nereye?
Ne oluyor burada?
Yani böyle hiç olmadı, kusura bakmayın.
Yok, rica ederim. İyi günler.
İyi günler, yine bekleriz.
Yani ya pes. Yani size inanamıyorum. İnanamıyorum.
Ben de size inanamıyorum. Ben de size inanamıyorum.
Komik olan şey ne?
Kıl kuyruk.
Olacak şey değil. Olacak şey değil Asuman. Afet Hanım'ı kovulmaktan beter etti. Düşünebiliyor musun?
Kim?
Matmazel, kadıncağızı resmen gönderdi.
Allah Allah, neden kovmuş ki hadi ya, neden?
Ne bileyim yani neden? Anlamadım ki.
Ben anladım, yürümem o.
Hayır yani ne güzel gidip geliyordu. Hoş sohbet bir insandı.
Hoş sohbet.
Hı, canım kendim için demiyorum, Can Bey için söylüyorum. Sahi o nerede?
Odasında dinleniyor.
Çok belli Can Bey'i düşündüğü.
Ne kovması canım ha? Her işine son verdik diyelim biz ona.
Ha tamam tamam öyle dedik. Peki neden?
E, neden mi? E, çünkü e, Can Bey artık iyileşti ve gerek kalmadı. Ayrıca da hoşlanmadım ben o kadına. Hem de bir eve bir tane yabancı yetiyor da artıyor bile.
Yoksa sen Altan'la Afet ablayı mı kıskandın?
Aa, ne münasebetle ha?